Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi altıncı hafta değerlendirme ile videomuza başlayalım. Ee, Muammer ve Günay tercihleri yaptık kale yönünden ee, ve ikisi de gol yemedi. Bizlere dokuz puan kazandırdı. Defans yönünden bu iki kalecinin defansı Djobaji ve Uğur, onlar da yedişer puan kazandırdı. Ee, burada Balkovic biraz üzdü fakat yerine giren Djobaji e, sıkıntı yaşamadık o konuda. Cilerme takımı gol yese de asist yaptı. Yani kale ve defans bir bütün olarak değerlendirirsek fena olmayan oyuncu tercihleri diyebilirim. Orta sahaya en son geleceğim. Forvet'te Rodallega ve Mupenza. Rodallega kaptan yapmıştık. Sürpriz olduğunu söylemiştik. Kendisi bir asist yaptı. sekiz çarpı ikiden on altı puan getirdi. Mupenza bir gol attı. dokuz puan. Sarı kart gördüğü için on değil. Ee, burada forvet olaraktan Adem Büyük veya e, Diouf tercihi yapılabilirdi. Adem Büyük bir tık e, sürpriz olabilir. Çünkü rakip Konya'ydı. Fakat Diouf tercihi yapılabilirdi. Orta saha konusunda Max Gradel burada iş yaptı. Diğer orta sahalarımızın hiçbiri iş yapmadı. E, Endao, Bakasetas, Onyekuru, Mesut ve Maxim e, yirmi altıncı haftada performansı düşük oyunculardı gol katkı yönünden. doksan sekiz puan kazandık ve bir de Tilki Rozeti kazandık. doksan bir milyon değerinde bir kadroydu. Ee, ortalama denebilecek bir puan diyebilirim. on dokuz bininci olmuşuz. Ee, ilk yüz barajı yüz yirmi bir puandı. Onun yirmi üç puan altında kalmış olduk. Ve yirmi yedinci hafta kadromuza geçelim. yirmi yedinci hafta kadromuz bu şekilde. Fakat zaten tek tek maç maç gideceğiz. İlk maçımızla başlayalım zaman kaybetmeden. Konya Gaziantep. E, ben bu maçtan iki takımdan da birer oyuncu e, buldum. Konya'dan Çikaleşi alınabilir. E, Kravets artık yavaş yavaş e, kadrolarda görmeyeceğimiz bir oyuncu olacaktır. E, bir önceki maçta da kırk altıncı dakikada e, ilk yarı sonunda, yani ikinci yarı başlamadan oyundan çıkmıştı. Ee, burada Konyaspor'dan Çikaleş'i tercih edilebilir Konya'ya güvenenler için. Ben Gaziantep'e güvendiğim için burada Gaziantep'ten Maxim'i tercih ettim. Sosyallig bazında en çok puan kazandıran oyunculardan bir tanesi. Ee, kendisi penaltıda kullanıyor. Burada tercihim benim Maxim oldu. Bir oyuncu alıp bu maçı geçtim. Kadrolarımızı gör-, kadrolarını göreceğimiz bir maç. Onu belirteyim.
Burada bir oyuncu tercihi yaptım ve bir sonraki maça geçtim. Gençler Birliği Malatya. Ee, Gençler Birliği Malatya maçında e, şunu paylaşabilirim. Malatya'da Hamza Hamzaoğlu görevden ayrıldı. Ee, bizim ligimizde yeni bir teknik direktör geldiğinde o hafta galibiyet oluyor. Rakip de Gençler Birliği olduğunu düşünürsek son sekiz maçta sadece iki gol attılar ve o iki gol de penaltıdan geldi. E, gol sıkıntısı çeken bir takım Gençler Birliği. Bu yüzden Malatya'nın kale ve defansını aldım. Abdülsamet ve Karim Hafez. E, burada bir parantez açmak istiyorum. Çünkü Abdülsamet son maçta Konya maçında e, kalesindeki üç şutu da üç şutu da gol oldu. Burada Abdülsamet'i kesip Ertaç'ı kaleye alabilir. Bunu belirteyim. E, ben bunu Cuma gününe kadar takip edeceğim. Kadrolarını göreceğimiz için zaten sıkıntı olmayacaktır. Ama ben yine de açıklama kısmına bunu yazacağım. Cuma günü maç başlamadan bir saat önce. E, ona göre Ertaç, Abdülsamet e, değişikliği olabilir. Karim Hafez de yine oynamayacaksa Semih Kaya veya Zeki Yavru tercihi yapabiliriz. Onun yerine bunu belirteyim. E, forvet olaraktan Adem Büyük'ü aldım. E, kendisini kesmeyeceğini düşünüyorum. Kesse de dedi, dediğim gibi kadrolarını göreceğiz. E, bu şekilde Malatya'dan üç kişi aldım. E, ve bir sonraki maça geçtim. Beşiktaş Denizli. Beşiktaş Denizli maçında ben üç tercih yaptım. Ersin, Valentin ve Abubakar. Burada bir tercih de yapılabilir. Ee, kendisi Gezal veya Larin olabilir. Ee, bu konuda hala ikilemdeyim. Bunu videonun sonunda belirteceğim. Ee, Beşiktaş'ın mutlak galibiyeti olacaktır. Ee, tek kale oynanacak bir maç olacaktır. Ee, Beşiktaş'tan kale, defans, orta saha, forvet her türlü tercih zaten yapılabilir. Hissiyatınıza göre oyuncu tercihi burada yapabilirsiniz Beşiktaş'tan. Denizli'den bir oyuncu önermeyeceğim o yüzden. Karagümrük Alanya maçı. Karagümrük Alanya maçında ben iki takımdan da birer oyuncu buldum. Endao ve Babacar. Hatta Alanya'dan Salih de belki e, olabilir. Fakat ben bu maçtan uzak durmaya karar verdim. Çünkü pek sonucu tahmin edilemeyecek bir maç olduğunu düşünüyorum. E, iki takım da formda. E, Kahin'de hangi takımı tercih edeceksin diye soracak olursanız ben Alanya tarafındayım. Bir oyuncu alsam Alanya'dan olurdu. Babacar olurdu büyük ihtimalle. Fakat e, videonun başında da dediğim gibi gerçekten bu hafta çok fazla sayıda forvet var.
O yüzden bu maçtan herhangi bir tercih yapmadım. E, ve bir sonraki maça geçtim. Hatay Ankaragücü. E, burada çok önemli bir bilgiyi vereyim. Hatay'da Mupenza sarı kart cezalısı. Bu maçta oynayamayacak. E, o yüzden Diouf'u aldık bu hafta. Kendisi zaten takımın penaltıcısı. E, orta sahadan da Akintola'yı tercih ettim. E, Hatay'ın ben e, bu maçta net favori olduğunu düşünüyorum. Ankaragücü zaten neredeyse her maçta gol yiyen bir takım. E, burada iki tane tercih yaptım. Akintola ve Mame Diouf. E, ve bu maçı da geçtim. Antalya Başakşehir olması gerekiyor. Bir sonraki maç, evet. Antalya Başakşehir maçında ben Gökdeniz Bayraktar'ı aldım. E, Orgill'in bir sakatlığı vardı. Maçtan e, ambulansla ayrıldı. E, durumu ciddi olduğu görünüyordu. Pek takip etmedim. Ama e, Cuma'ya kadar e, detaylı araştırıp açıklama kısmında da eğer Orgill oynayacaksa Gökdeniz'i çıkarırım büyük ihtimalle. Gökdeniz'i almamın sebebi çünkü şu. E, Orgill yine bir maçta sarı kart cezalısıydı. E, Gökdeniz'i forvet almıştı hoca. E, oyunda orta saha görünüyor fakat forvet olması e, bizim işimize gelir. Gole daha yakın olur. Başakşehir'de kötü performansı sürüyor. Burada Gökdeniz iş yapabilir bu hafta. O yüzden Gökdeniz'i tercih ettim. Ve bir sonraki maça geçtim. Rize Sivas. Rize Sivas maçından bir oyuncu aldım. Max Gradel. Ee, Max Gradel zaten takımın penaltıcısı. Kendisine diyecek yok. Ee, burada belki Yatabare tercihi de yapılabilir. Ee, Rize'den de Şukoda tercihi yapılabilir. Fakat ben Sivas'ın kazanacağını düşünüyorum. Ee, o yüzden burada Max Gradel tercihi yaptım. Ve bir sonraki maça geçtim. Galatasaray Erzurum. Galatasaray Erzurum maçından üç oyuncu tercihi yaptım. E, Yedlin, e, Onyekuru ve Mustafa. Mustafa takımın penaltıcısı, zaten formda. Onyekuru da çok fazla gol pozisyona giriyor. Yedlin e, geçen hafta e, asisti kaçtı. Emre Kılınç'a çok güzel bir pas verdi. Fakat Emre, Emre Kılınç'ın ilk vuruşunda top kaleciden dönünce asist olmadı. E, kendisi çok ileri çıkan bir bek. Yedlin bu hafta Erzurum'a karşı iş yapabilir. E, burada kaleci tercih yapmadım. Bu biraz da bütçeyle alakalı. Fakat Erzurum'da Atıf'ın bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. E, gol atabilir. O yüzden burada zaten hani kale önünden de hem Beşiktaş hem de Malatya'nın e, Galatasaray'a göre bir tık daha üstte olduğunu düşünüyorum bu hafta bazında. O yüzden burada Muslera tercih yapmadım.
E, ve üç oyuncuyla bu maçı geçtim. Bir sonraki maç Göztepe Kasımpaşa. Ee, burada Alparslan tercih yaptım. Bence takımın e, penaltıcısı Alparslan olacaktır. Geçen sezon kendisi kullanıyordu penaltıları. Sakatlığı vardı. E, son iki maçtır ilk on birde oynuyor. doksan dakika mücadele ediyor. Olası bir penaltıda penaltının başına geçebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden Alparslan tercihi yaptım. Tabii ki burada Göztepe'den Halil Ndiaye tercihleri yapılabilir. Veya Kasımpaşa'da Yusuf veya Tel'in tercihi yapılabilir. Fakat ben birçok insanın bu dört futbolcuya yoğunlaşacağını düşünürsem burada Alparslan'ın bence e, avantaj olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden burada Alparslan tercihi yaptım. Ve bir sonraki maça geçtim. Trabzonspor Fenerbahçe. Ben derbilerde ya hiç oyuncu almam veya bir oyuncu tercihi yaparım. Bu maçtan da aslında bir oyuncu tercihi yapılabilir. E, bence Trabzonspor bu maçta favori, onu söyleyeyim. Ama böyle aşırı bir favorilik yok. İddia oranlarında da zaten Trabzonspor'un favori olduğunu görüyoruz. E, fakat Trabzonspor'da gol e, potansiyeli yüksek çok fazla oyuncu var. Hangisinin gol atacağını veya gole katkı yapabileceğini kestirmek zor. E, o yüzden ben herhangi bir tercih yapmadım. Zaten bu hafta e, kaç defa söyledim bilmiyorum ama bir daha söyleyeyim. Çok sayıda forvet oyuncusu var. Ekuban, Canini tercihleri yapılmazdı. Belki orta sahadan Bakasetas veya Fenerbahçe'den Pelkas tercihleri yapılabilir. İki Yunan'dan bir tanesi bu maç için alınabilir belki de. Ee, ama dediğim gibi ben herhangi bir tercih yapmadım. Şimdi videonun sonunda söyleyeceğim şeyi söyleyeyim. Ee, burada Malatya'nın kalecisi olarak düşünün Abdülsamed'i. Abdülsamet yerine Ertaç olabilir dediğim gibi. Ee, Karim Hafez'i de Malatya'nın defansı olarak düşünün. Yani demek istediğim şu. Burada e, Karim Hafez yerine Malatya'nın bir defansı diye düşünebilirsiniz. Çünkü yeni teknik direktör gelecek veya yardımcı teknik direktör e, sahada olacak. Yani o yüzden nasıl bir kadroyla çıkar bilmiyorum. Ama zaten kadrolarını göreceğimiz için hani bir sıkıntı yaşamayacağız. Onu belirteyim. Ve asıl videoda belirteceğim, videonun sonunda belirteceğim şey şu. Ben Beşiktaş'tan bir oyuncunun daha tercih edilebileceğini düşünüyorum aslında. Ee, Beşiktaş Spor bence bu maçta tek kale maç oynayacaktır. Denizli zaten kendi sahasında e, maçı kabul eden bir takım.
Burada Larin veya Ghezzal olabilir. Ee, bunu zaten Cuma gününe kadar maç başlamadan önce açıklama kısmında belirtirim. Ee, Gökdeniz yerine Ghezzal veya Adem Büyük yerine Larin olabilir. Ee, bunu düşünüyorum. Dediğim gibi Cuma günü e, maç başlayana kadar bunu belirteceğim. Kaptanımız Aboubakar, yedek kaptanımız Mustafa. Ee, umarım herkes için güzel bir hafta olur. Ee, bir sonraki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.